Örnekleme oranını anlama. Dijital sesle ilgili önemli bir terim de örnekleme oranıdır. Ses sürekli bir varlık ya da dalgadır. Eğer bir sesi dijital olarak bilgisayara kaydettiğiniz zaman sesi an be an kaydedemezsiniz. Sesin örneklerini yakalarsınız. Aynı video kameraların hareketin her anını kaydetmediği gibi. Kameralar genellikle saniyede 24 ya da 30 kare kaydeder ve bu resimler peş peşe oynatılarak görüntü oluşturulur. Aynı bunun gibi bir sesi dijital olarak kaydederken filmlerdeki kareler örnekler olarak adlandırılmaktadır. Sesi kaydederken bir saniyede daha fazla örnek alırsanız daha doğru ses kaydedebilirsiniz. Bu örneklerin toplanma hızı ise örnekleme oranı olarak adlandırılmaktadır. Örneğin standart bir müzik CD'sinin örnekleme oranı 44.100 Hz ya da 44,1 kHz'dir. Bunun manası müziğin her saniyesinde 44.100 örnek duyduğunuzdur ve insanların büyük çoğunluğunun doğal ses olarak kabul ettiği orandır. Bunu Audition'da yapmak için dosya menüsünden yeniyi seçelim. Ses dosyasını seçelim. Açılan pencerede örnekleme oranı açılır menüsünden seçim yapabilirsiniz. Burada çok fazla seçenek var ama genelde 44.1 kHz'de 48 değerlerini kullanmak isteyeceksiniz. Genel olarak 44.1 kHz size iyi bir aralık sağlayacaktır. Eğer video için ses kaydedecekseniz 48.1 kHz değeri genel bir kuraldır. Ama sabit diskinizde boş yeriniz varsa insanların çoğu 96 kHz sesi tavsiye etmektedir. Burada daha yüksek değerler daha fazla yer gerektirir. Ayrıca 96 kHz ile 192 kHz arasındaki farkı duyamazsınız. Bu konuyla ilgili farklı ekoller vardır. 48.1 kHz'de kayıt yapabilir, eğer bunu CD'ye kaydederseniz hızı 44.1 kHz'de düşürebilirsiniz. Bazı kişiler yüksek örnekleme oranıyla çalışmak daha iyi derken bazıları da 48 kHz ile 44.1 kHz arasında %8 fark olduğunu belirtmektedir.